Adi İbni Hatim radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Rabbiniz arada bir tercüman bulunmaksızın her birinizle konuşacaktır. Kişi sağına bakar, önceden gönderdiği iyi işleri görür. Soluna bakar, vaktiyle yaptığı kötü işleri görür. Önüne bakar, önünde sadece cehennemi görür. Yarım hurmayla da olsa cehennemden korununuz. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriften öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. bir. Allah kıyamet gününde kullarıyla aracısız konuşacaktır. iki. Allah'ın kullarıyla hangi dilde konuşacağını ve bu konuşmanın nasıl olacağını bilemeyiz. üç. Kıyamet gününde dünyada yapılan iyilikler sağ taraftan, kötülüklerse sol taraftan verilecektir. dört. İyi işler yapmaya gücümüzün yettiği nispette özen göstermeli, kötülüklerdense kesinlikle uzak durmalıyız. beş. Dünya hayatında sadaka ve hayrı çok yapmak, kıyamette hesabı kolaylaştırır ve cennete girmeye vesile olur. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize bu hadis-i şerifin mucibince amel etmeyi nasip eylesin. Amin.